Değerli izleyicilerimiz, bu hafta Bir İş Bir Patron'da Gökçeada'dan sesleniyoruz. NİRVANA Moda Tasarım Evi'nin sahibi, yaratıcısı Sayın Mukaddes Topçu Hanımefendi'den değerli bilgilerini ve yatırımlarını, amaçlarını öğreneceğiz. Buyurun birlikte izleyelim.
E, Mukaddes Topçu Artvin Borçka, yirmi on iki bin dokuz yüz yetmiş üç doğumlu e, ve ilkokul yine Borçka'da, ilköğretimde okudum. Liseden sonra kurslara katıldım. E, halk eğitim kurslarına, işte belli bir eğitim aşamasından geçmem, geçmem için annem bunu istedi daha çok. E, ondan sonra dedim ki ben okuyacağım. Lise döneminin sonlarında olgunlaşmaya kaydoldum. Ankara Enstitü Olgunlaşma bölümüne ama altı ayda bir gidiyorduk. Biz e, dışarıdan eğitimler alıyorduk. Sonra Lime programları geldi. Lime programlarına katıldık. Veli'nin verdiği e, şeyle, olurla ilk yılım e, bin dokuz yüz doksan üç yılında ben göreve başladım. Halk Eğitim Merkezi'nde, Borçka Halk Eğitim Merkezi'nde. Yaklaşık doksan yedi yılına kadar Borçka Halk Eğitim Merkezi'nde görev yaptım. Yalnız e, doksan beş yılında bir proje hazırladım. Artvin Borçka'ya dair bir proje hazırladım. E, Türkiye genelindeki kadınların e, yokluk çektiğini ve sıkıntıda olduklarını düşünerek e, Borçka'da ve Artvin'de ne yapabilirim? Bir halıcı halı dokuma atölyesi planladım. Bunu da ilk projemi kabul ettirirken e, Artvin valisine çok gidip geldim, beni kabul etmedi ve bir gün toplantıyı zorla girdim toplantıya ve ben projem kabul edilmeden çıkmayacağım dedim. Projemi kabul ettiler orada. İlk ödenekler Özel İdare Sosyal Yardımlaşma Vakfı'ndan geldi ve üç yüz kadına. Ama bu kadınlar kimdi? Ee, bu kadınlar e, dul, yetim ve e, hiçbir ekonomik geliri olmayan, özellikle bunlardan tespit ettim ve yaklaşık on iki köyden merkezi yerde, Borçka'nın bir ilçesinde, şey köyünde topladık. Gökçeada'ya iki bin sekizde geldim, Eylül ayının on yedisinde geldim ve e, moda tasarım öğretmeni olarak göreve başladım. İlk yılım e, hatta dışarıdan da yine kadınlarımıza deneme amaçlı İstanbul'da tanıdığım firmalardan ürünler alarak, iş alarak e, iş vermeyi hedefledim. Verdiğim zaman başarı gördüm ve arkasını getirmek istedim. Daha neler yapabiliriz burada diye. Ve aç bir bölge, bakir bir bölge ve e, toplumun da hem ekonomik gelire ihtiyacı var hem de e, bir şeyler üretmeye ihtiyacı var. Ve ben e, bunun için bir proje hazırladım. Bu projeyi de yetkili kurumlara ilettim. E, ben böyle bir kadın eğitimi hem değerlendirme hem kadınları güçlendirme ve ihtiyacı olan kadınları daha çok yönlendirmek için bir proje hazırladım. Bunun e, hani ne kadarını yapabiliriz dendiğinde proje yüzde yüz kabul gördü ve e, biz yaklaşık yüz elli bayanla e, eğitim programları başlattık. Valilik, İşkur e, ve Çalışma Bakanlığı aracılığıyla Bir eğitim programları başlattık. E, bunun için de e, çiçek yapımı, e, takı tasarımı, gelinlik, abiye tasarımı ve e, hatta e, gündü, güncel kıyafetlerinde işte çalışılması, yapılabilmesi için bütün bunlar için önce eğitim verdik. Daha sonra iş sahaları geliştirerek onları bünyemize alabildiğimizi aldık, alamadığımızı e, evlerinde iş vermeye çalıştık ve çok güzel bir örgütlenme oldu. Ama bu eğitimlerimizin içinde de sadece kadınlara sanat öğrensinler diye hedefim o değildi. Sadece sanat öğrensinler istemedim. Bunun içinde psikolojik danışmanlık, kadın e, gücü, nasıl kadın ayakta kalabilir, kadın ille de e, bir bireye bağlı olarak yaşamamalı ve kendi başına neler yapabilir? Hem bunların eğitimini verdik hem sosyal hayata nasıl girebilirler bunu kazandırmaya çalıştık. İnanıyorum ki yüzde seksen başardık. Ama neredeyiz? Şu anda neredeyiz? Ee, bunun için geniş kapsamlı işte e, geçmişte bıraktığım sahalara girmeye başladım. Ee, arkadaşlarımdan destek almaya başladım. İşte biz böyle bir hedefe geldik ama şimdi bunlara bu eğitimi verdik ama işsiz bırakmak istemiyorum. Yerel halka belli bir hizmet verirsiniz ama insanların para kazanması gerekiyor. Bunun için bir şey yapmamız lazım. Piyasaya açılmaya uygun gördük. Birçok firmalarda sağ olsunlar ünlü modacılar bile bizi desteklediler. Değerli firma sahipleri bize destek verdiler bu konuda. Ee, dediler ki biz de size yardımcı olalım. Ne yapabiliyorsunuz? El işçiliği yapabiliyoruz, çiçek yapabiliyoruz, işte takı tasarımı yapabiliyoruz veya çocuk gelinliği yapabiliyoruz, kostüm yapabiliyoruz. Yani çünkü kadınlara öğrettiğimiz eğitimin içinde bunlar var. İhracatta hedefimiz e, ilk kalemde Almanya oldu. E, önden birkaç firmayla anlaşmamızı yaptık. E, ama çeşitli model çalışmalarımız var, e, tasarımlarımız var. İnşallah gelecek aylarda onu sunacağız, bir defileyle göstereceğiz. E, ve birinci hedefimiz e, Türk Ürünleri Fuarı olan Cezayir Fuarı'na katılmayı planlıyoruz. Nasip olursa. E, Gökçeada'da Nirvana'nın yelpazesi şu. Aslında e, ben e, güneşin doğduğu yerde doğdum. Güneşin battığı yerde tekrar doğdum. Kadın gücüne önem veriyorum. Kadınlarımızla ilerlemeyi düşünüyorum. E, ve kadınlarımızın desteği de fazlasıyla alıyorum. Tabii ki bunun yanında e, kadınlarımız buraya gelirken e, birçok eşlerimizin de desteğini alıyoruz. Ve e, yelpazemiz genişliyor. Yaptığımız her işte sokakta yürürken bile Mukaddes Hanım yenilik getirdiniz ve bize farklı bir dünya açtınız. Bunu duydukça gurur duyuyoruz. Gerçekten de bunu e, hani ne kadar başardık bilmiyorum ama daha henüz ben başlangıçtayım. Henüz hedefimizde değiliz.
E, buradaki hedefimiz gelinlik, abiye ve takı ve aksesuar, gelin buketi ve çantası. Benim e, geçmişim İstanbul çevresi olduğu için e, İstanbul'daki birçok müşterim internet üzerinden e, modelini gönderiyor, ölçülerini gönderiyor.
Hı hı.
Biz burada dikip gönderiyoruz onlara. Çok e, minimum kusurlarla teslim ediyoruz. NİRVANA e, şu anda dediğim gibi öncelikle kadın emeğini önde ön planda tutacak ve yaptığımız işlerde birçok kadının adı olacak.
Hı hı.
Kim e, kendi kafasında ne tasarladıysa onu sunma hakkına sahip olacak ve biz buna sadece önderlik yapacağız.
Hı hı.
Şimdiye kadar yaptığımız gibi bundan sonra da önderlik yapacağız. Ve herkese kapımızı açtık.
Hı hı.
Her kesimden kadına kapımızı açtık. NİRVANA bundan sonra inşallah gelinlik, abiye ve e, gelin buketi ve aksesuarda önde gitmeyi planlıyor. İsmine layık bir şey olacak. NİRVANA e, anlamı takdir edersiniz ki zirvedir.
Evet.
En doğudan en batıya eğer bu e, hani zirveye çıkabilirsek ne mutlu. Yarış, kesinlikle yarışmayı planlamıyoruz. Sadece başarmayı planlıyoruz. E, bizim hedefimiz ulaşmak ve biz yüz elli kadına hitap ediyoruz. Şu anda yüz elli kadın ama evinde ama bünyemizde iş yapıyor.
Hı hı.
Ve biz bu kadınların hepsine belli bir iş sahası açmayı planlıyoruz. Yani Nirvana'nın hedefi de bu.
Hı hı.
Ee, İnşallah da daha da iyi şeyler planlanacaktır ama e, ağır ağır gitmeyi yeğliyorum. Çünkü neden? Kimseyi hayal kırıklığına uğratmama adına e, sağlam adımlarla ve güçlü adımlarla ilerleyeceğiz inşallah.
Evet. Değerli izleyicilerimiz, Gökçeada'dan seslendik sizlere. Mukaddes Topçu Hanımefendi'nin showroom'undan vefakar, fedakar, tasarımcı, yaratıcı. Eğer siz de yaratıcı ruha sahipseniz, tasarımlarınız varsa Mukaddes Hanım'ı takip edin. NİRVANA sizler için var. Görüşmek üzere.